Arkadaşlar herkese merhaba. Bir Sen de Yap etkinliğiyle yine birlikteyiz. Bu etkinliğimizde bir elektromıknatıs yapacağız. Elektromıknatıs yapabilmek için bize gereken malzemeler şunlar. Bize bobin teli gerekiyor. Benim kullandığım bobin teli 0.30 mm karelik bir bobin teli. Bunun daha incesi, daha kalın olabilir. Çok önemli değil. Bunun uzunluğu da çok önemli değil. Yani 2 metre tel olması size rahat rahat yetecektir. Burada kaç tur sardığımızın da çok önemi yok. Bunlardan birazdan bahsedeceğim. Üzerine sarmak için demir bir malzeme ihtiyacımız var. Ben bir cıvata kullandım. Demir cıvata. Siz bunun yerine demir çivi kullanabilirsiniz. Ancak bazı vidalar alüminyumdan yapılmış alaşımlı malzemeler oluyor. Onlar işe yaramayacaktır. Bir pil yuvasına ihtiyacımız var. Ben ikili pil yuvası kullandım. Buraya takılacak olan piller birbirine seri bağlanıyor. Pillerin her biri 1,5 volt olduğuna göre buradan biz 3 volt gerilim elde edeceğiz. 3 voltu bobin teline uyguladığımızda manyetik alan oluşturmasını ve demir malzemeleri, bunun için ben çivi koydum, ataç da olabilir, demiri çekmesini bekliyoruz. Bunun yerine daha büyük pil yuvası varsa, örneğin başka bir etkinlikte kullandığımız şu pil yuvası dörtlü. Her biri 1,5 volt olduğuna göre 6 volt gerilim elde ediliyor. Daha yüksek gerilim daha fazla manyetik alan demek. El aleti olarak bir adet maket bıçağına ihtiyacımız var. Bunun yerine zımpara da olur. Birazdan göreceksiniz. Bobin tellerinin üzeri bir yalıtım boyasıyla kaplı olduğu için bağladığınızda iletmeyebilir. Bu yüzden burayı kazımamız gerekecek. Siz burada maket bıçağı yerine zımpara da kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Çalışma ortamımızdan bize gerekmeyen malzemeleri uzaklaştırarak işe başlıyoruz. Bobin telini cıvatamızın üzerine sarmaya başlıyoruz. Bu sardığımız bobinin uçlarını maket bıçağı ya da zımpara ile bir güzel sıyırıyoruz. Maket bıçağının keskin ucunu dik bir şekilde tutup üzerine sürttüğünüzde hemen parladığını görürsünüz. Altındaki bakır ortaya çıkar. Üzerindeki vernik tabakasını kaldırmış oluyoruz. Eğer bu vernik tabakası olmasaydı bu şekilde sardığımızda her yeri birbirine değerdi. Buradan gelen akım hemen şuradan kısa yoldan dümdüz kısacık bir mesafeden geçer giderdi. Bu da kısa devre olurdu. Elektrik motorlarının, dinamoların, alternatörlerin bobin arızaları genelde bu sebepten olur.
Arkadaşlar, pil yuvamızın bir kırmızı bir de siyah kablosu var. Biliyorsunuz kırmızı her zaman artı, siyah her zaman eksidir. Pillerimizi taktığımızda buraya artı, buraya eksi gelmiş olacak. Bobinin artı eksi yönü yoktur. Bir kutuplu kondansatör gibi değildir. İstediğimiz kabloya istediğimiz renkteki kabloyu bağlayabiliriz. Buna kırmızıyı bağladım. Buna da siyahı bağlıyorum. Tam tersinde yapsam yine cihazım çalışacak. Pillerimi taktığımda manyetik alanın oluşmasını, şu metalleri çekmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, denemeye hazır mısınız? Arkadaşlar, elektromıknatıs yapmak bu kadar basit. Denerken şunu göreceksiniz. Ben şu an bobin telini tuttuğumda ısındığını fark ediyorum. Devrede bir direnç kullanmadığımız için sadece bobinin uzunluğundan dolayı oluşan direnç var burada. Bu yüzden bobin telimiz ısınıyor. Daha fazla pil kullanırsak daha çok akım akacak. Bu tel daha da ısınacaktır. Bunu önlemek için önüne direnç konulabilirdi. Ama şu an bizim amacımız bu değil. Daha çok manyetik alan oluşturup bu şekilde metalleri çekmesini istiyoruz. Arkadaşlar, bir sendeyap etkinliğinin daha sonuna geldik. Elektromıknatıs yapmak ne kadar kolaymış görmüş oldunuz. Denemekten vazgeçmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere.